Oh, bugün çok çalıştım sanırım. Patron bana bayağı para verecek. Patron, bana kaç altın vereceksin? Sana tam tamına bir altın vereceğim. Patron, ama kazıda tam tamına iki yüz elli tane altın çıkardım. Bana yirmi, yirmi altın vermelisin. Ya daha ne istiyorsun? Bir altın veriyorum işte. Tamam patron. Patron, bana bugün kaç altın vereceksin? Bir altın. Oo, tamam. Oflayıp puflama, seni işten atarım. Özür dilerim patron. Üçüncü gün. Ya bu Jackie nerede kaldı? İş saatini geçti bile. Ya bu Jackie yine gelmedi ya. Nerede kaldı bu? Oh, işte son anda yetiştim. Ya Jackie, sen neredeydin? Seni işten kovuyorum. Ne olur patron, bana bir şans daha verin. Yok, sana şansmaz. He, bu arada sen neden iki gün işe gelmedin? İş arıyordum. Ya neden iş arıyorsun? Burada işin var diye şimdi işten atıldın. Patron, her gün her gün bir altın götüreceğim eve, bir işte beş altın götürürüm daha iyi.